Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. on dokuz Kasım Çarşamba saat on bir kırk dokuz itibariyle bu videomu çekmeye başlıyorum. Ekranda görmüş olduğunuz YouTube küçük resmini ve başlığını hazırladım bu video tanıtımına dair. E tabii ekranda gördüğünüz bu başlık tamamıyla bir espri. Sonuna da kahkaha anlamına gelen dört tane gülücük attım arkadaşlar. Yani bizim borsamıza yakışmıyor değil mi? Bu arada ben günlerdir, haftalardır bu borsa yükselecek, yükselmesi lazım, yükselir kardeşim diye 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 elli kere, yüz elli kere söylemişimdir. yüz elli kere söylediğimin hiçbiri tutmadı. İlk defa bir tahminim tutuyor ve bugün borsa yükseliyor. Buna da esprili bir yaklaşımda bulunabiliriz demek istiyorum. Bizim borsamıza borsa alım fırsatı verecek mi diye bir başlık yakışmaz. Değil mi arkadaşlar? Bizim borsamıza nasıl başlıklar yakışır? Borsa yükseleni kırdı, borsa düşüşe başladı, borsada düşüş hızlandı, ey yetkililer göreve, borsa yatırımcısı batıyor, borsa intiharlara sebep oluyor, borsamız dünya borsalarından negatif ayrışıyor, olmaz olsun böyle borsaya, lanet olsun böyle borsaya, borsa sahipsiz kaldı, borsa dolandırıcı, üçkağıtçı yerine döndü. Normalde bizim borsamıza yakışan başlıklar bunlardır. Ekrandaki başlığı ilk defa atıyoruz ve gülüyoruz. Ancak her espride de bir gerçeklik payı olabilir mi kısmını da bir kenara ayıralım. O minvalde bugün borsamızı bazı hisseleri değerlendirmeye çalışalım. Ekrandaki başlık gerçek de olabilir ha, bunu da bilemiyoruz. Gerçek olacak olursa hangi hisseler nerelerde alım fırsatı verebilir, nerelerde iyice güzelleşiyor, bunlara bakmaya çalışacağım. Önce bankacılık tabii ki bir video olacaktır arkadaşlar. Buyurun X U yüz ile videomuza başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kanalımda herkese açık olarak yayınlamış olduğum sabahki rakamları paylaşmak istiyorum sizlerle. Normalde katıl tarafına atıyorum ben bunları ama bugün içimden geldi, herkese açık yaptım arkadaşlar. Şöyle bir ifadede bulundum sabahleyin. on bin beş yüz altmış üzerinde pozitifiz. on bin altı yüz yirmi dokuz üzerinde kımıl kımılız. on bin altı yüz yetmiş yedide güzelleşiyoruz. Kim tutar bizi? on bin yedi yüz seksen beş üstünde hey maşallah koyun çayları ve on bin dokuz yüz otuz beş üstünde bizden güzeli yok, herkes bizi konuşuyor diye sabah açık tarafa bu paylaşımı yapmıştım. Onun üzerine bakalım neler olmuş X U yüzde. Paylaşımda da belirtmiştim. Bu rakamlarda değişiklikler olabilir gün içinde diye arkadaşlar. Bazı değişiklikler var. Onları bildireyim. on bin altı yüz otuz üç oldu. O en alttan ikinci rakam on bin altı yüz otuz üç oldu.
Onun dışında on bin yedi yüz yetmiş iki yedi yüz altmış beş tek rakam olarak düşünebilirsiniz. Onun üzerinde olmak çok güzel arkadaşlar. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane önemli rakam kaldı önümüzde. Bunlardan birisi şu an tam üzerinde, tam dirençte bulunmamıza neden olan günlükte düşen regresyon trendimiz. Onun rakamını da vereyim ben arzu ederseniz. Yani bugün bu rakamın üzerinde kapatacak olursak daha güzel olur. on bin dokuz yüz beş. İşte bu rakamın üzerinde kapatırsak herkes bizi konuşur kardeşim. Dediğim rakamda on bin dokuz yüz otuz sekiz arkadaşlar. Şu an üç tane siyah çizginin direncindeyiz. iki tane rakamımız kaldı. Bunların üzerine atacak olursak borsamızda çok daha güzel, çok daha ferah değil mi? Çok daha rahatlatıcı, oh be diyebileceğimiz bir gün geçirebiliriz ya da e, günler geçirebiliriz. Umuduyla bu videoya başlayalım hadi bakalım. Espriyle başladık. Umarım espriyle günümüz devam eder. Şu an bir kırk üç artıda seyrediyoruz. Dediğimiz yerdeyiz. Rakamları da verdik. Onları takip etmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi bakmamız gereken önemli rakamlar nelerdir derken ilk önce bana sorarsanız günün güzeli bankacılıkla başlayalım. Öyle değil mi? Banka hissesinde neler oluyor? Düşeni kırdı mı? Tam olarak al verdi mi? Tam olarak güzelleşti mi? Hey yo uçuyor muyuz? Diyecek olursanız Akbank'ta durum bu arkadaşlar. Şimdi şu bulutun içerisine girmeyi ben çok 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 önemsiyorum. Onu söylemek istiyorum. Bu sağdaki renkli rakamlardan bulutun içerisindeki dirençlerimize bakabilirsiniz. Şu siyah rakam altmış bir yirmi beş. Bunların hepsinin üzerine atacak olursak Akbank'ta uçuyoruz kardeşim rakamını hemen yapıştırayım ben ekrana. altmış iki T L üzerine atarsak eğer Akbank'ta evet iyice güzelleşiyor, iyice uçuyoruz, yükseliş başlıyor anlamına gelir arkadaşlar. Peki hocam geri gelirse yani alım fırsatı olarak ne söyleyebiliriz acaba diyecek olursanız şöyle elli dokuz otuz beşlere yani şu an altmış elli beş ya bir lira aşağı düşecek olursa elli dokuz otuz beşi tekrar stop kabul etmek kaydıyla böyle bir giriş yapmak mümkündür. Ben kimseye alsat tut tavsiyesinde bulunmam. Grafik ne diyorsa şu an onu söylüyorum arkadaşlar. Oldu mu? Ya bu rakamın üzeri iyice güzelleşince veya aşağıya elli dokuz otuz beş lira doğru salınırsa Akbank düşünülebilir. Hocam şu altmış altmışı geçince ben yapışayım. O da güzel bir e, rakamı geçmiş olur. E, bunu da takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Garanti Bankası düşeni kırdı mı? O da aynı Akbank gibi ekranda görüyorsunuz zaten. E, tam direncimizde bulunuyor. E, yüz otuz iki elli ya şu an. yüz otuz iki kaç orası hemen bakayım. yüz otuz iki altmış arkadaşlar. yüz otuz iki yetmiş özür dilerim. yüz otuz iki yetmiş üzerine atacak olursa e, bayağı bir güzelleşiyor. Garanti Bankası düşeni kırıyor.
İyice güzelleşme rakamları, bulutun içine girmesi yüz otuz dört altmış. Yani bugün buluttan çıkması, yani burada iki gün geçirirse buluttan çık- çıkması daha kolay olacaktır. Bana sorarsanız yüz otuz iki yetmişi takip edin. Üzerinde güzelleşir. Geri gelirse hocam alım fırsatı olabilecek rakam. Şimdi geri geldi alım fırsatı diye kullandığınız rakamın altına da gitmesin. Buna dikkat edin. yüz otuz nokta altmıştır. Bu rakamı takip edebilirsiniz. Günün şu ana kadar en güzel bankacılık hissesi İ S C T R. O da henüz düşeni kırmış değil. Hocam ben şu an alayım mesela on iki elli sekiz stoplu. Ee, önemli bir rakam çünkü. Ee, bu şekilde bir işlem yapabilir mi? Deneyebilirsiniz arzu ederseniz. on iki altmış sekiz şu an. on iki elli sekizin üzerinde olması güzel İş Bankası'nın. Yapı Kredi Bankası da yani bu düşene çok bir önem atfetmiyorum arkadaşlar. Yani şu an otuz üç elli ya. otuz iki otuz üzerinde kaldığı sürece Yapı Kredi Bankası güzeldir. Hatta otuz iki on iki üzerinde kalması bile güzel olması için yeterlidir diyebilirim ben Yapı Kredi Bankası için. Halk Bankası diğerlerinden çok fazla ayrışmıştı. Halk Bankası'nda şu rakama dikkat edin. Kaç orası? yirmi sekiz yetmiş sekiz, yirmi sekiz seksen altı şu an tam yamacında zaten. Dediğim rakamın üzerinde sorun olmamakla birlikte yani bir haber bekliyor değil mi? Son zamanlarda Halk Bankası salınır mı bilmiyorum. yirmi yedi otuzlarda tekrar değerlendirilebilir. Bu rakamda duramazsa demek istiyorum. Halk Bankası'nda durumumuz bu. Vakıflar Bankası'nda dün on bir milyondan fazla satış olmuştu BOFA'nın. Dün çektiğim videoda buna dair yaptığım analizde açın videoya bakın isterseniz şöyle bir hareket olabilir demiştim. Tam harekete doğru gidiyor Vakıflar Bankası. Çok kötü bir durum yok. Yani yirmi beş kırk iki, yirmi beş elli buralara gelir mi? yirmi beş altmış altı bunu takip edebilirsiniz. Bulutun üzerindeydi bakın. Ne diyoruz? Bulutun üzerine çıkınca hisseler iyice güzelleşir diyoruz. Ama geliyor BOFA denen nokta nokta on bir milyon Vakıflar Bankası hisse satıp, hissesi satıp bulutun içerisine geri sokuyor. Böyle de bir durum var mı? Var. Tam güzelleşti, uçuyor bu hisse derken ancak şu siyah çizgiyi verdim ben size son zamanlarda. Bunun üzerinde duramazsa kar alın demiştim. yirmi yedi yirmi iki, yirmi yedi yirmi ikide kar alanlar mesela buralardan kademelendirmeye güveniyorlarsa, beğeniyorlarsa Vakıflar Bankası'nda başlayabilirler. Albaraka yedi elli üzeri güzeldir. Sorun yoktur. T S K B dün notu yükseltilmişti. Yukarıda açtı, hızlı yukarı gitti. Geri geldi. Onayını aldı. Aslında yukarı dönüyor. on iki otuz iki fiyat hareketinde şu an. on iki otuz altı üzerinde iyice güzelleşir. T S K B'de de durumumuz budur arkadaşlar. Bütün bankalara da bakmış olduk.
Normal şartlarda bizim borsamız yükselişe başlıyorsa arkadaşlar biliyorsunuz öyle kolay kolay aslına bakarsanız nefes almıyor ki yeni alıcılar alamasın da aşağıda satanlar perişan olsun diye bizim böyle bir borsamızın böyle bir halt etmesi vardır. Bunu da biliyorsunuz zaten. Ancak yine de bazı hisselerde hocam alamadık hızlı yukarı gitti falan ama alım fırsatı kolluyorum, nakitteyim türü yaklaşımlarınız varsa bu hisselere bakmaya çalışalım. Arzu ederseniz arkadaşlar. Neye bakalım çok da bilemiyorum. Yani benim kırmızı listem bu zaten biliyorsunuz. O Kardemir'i geçerken gördüm. yüzde beş yapmış. Kardemir yüzde beş yapmış. Düşeni kırmış mı mesela? Nerede o görmüştüm, bir tarafa gitti. Ha, şurada. yirmi beş kırk iki. Kardemir düşeni kırıyor mu? Kardemir düşeni kırıyor arkadaşlar. Yalnız Kardemir ben aslında yirmi birlere kadar düşmesini bekliyordum. Buradan döner mi dönmez mi? <laughs> Ona bakacağız. Ama tekrar söylüyorum, ben aslında yirmi birlere kadar düşmesini bekliyordum bu hissenin. Şu an tek rakam takip edin. yirmi beş kırk dört, yirmi beş altmış üzerinde düşeni kırıyor. Biraz daha güzelleşiyor ve yirmi altı altmış sekizin yolu açılıyor. Hocam ben yüzde beşten hisse almam diyeceklere söylüyorum. Ben de almam şahsen arkadaşlar. Peki güzel, böyle bilançosu da güzel hisselere bakalım. L M K D C burayı kırmıştı, yukarı gitmişti. Destekten dönmüştü. Tekrar desteklere gelmiş. L M K D C yirmi sekiz kırk dört şu an. Tek bir rakam vereyim arzu ederseniz, fazla uzatmayayım ben. yirmi yedi altmış altıyı takip edebilirsiniz. L M K D C hissesinde. Altta yirmi yedi altmış altı hisse şu an yirmi sekiz kırk dört ama buradan kalkması için duacı olmanız lazım. dört saatliği alayım. dört saatlikte de böyle kalkmaya dair bir mailler var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. yirmi dokuzun üzerine atarsa hızlanır mesela. Buna bakabilirsiniz arzu ederseniz. L M K D C hissesinde. Gübre için üç yüz on yedi üzerinde sorun yok. Nereye gidiyoruz? üç yüz kırk altı yirmi beşe gidiyoruz diye dünkü analizimde söylemiştim. üç yüz on yedi, üç yüz on sekiz, üç yüz on sekiz elli buralar önemli. Buraların üzerindeyiz. İlk hedef üç yüz kırk altı yirmi beş ama şu an üç yüz otuz beş. E, çok yükseldi mi? Çok yükseldi. E ben şimdi nasıl bulaşayım derseniz de hak veririm. Ne diyeyim arkadaşlar. Başka nelere bakabiliriz söyle. İşimize yarayabilecek hisselere bakmaya çalışacağım arkadaşlar. İşimize yaramayacaklarla işimiz yok da. Yani şey düşünüyorum. Şu an elinde mal olanlar kuzu kuzu oturuyor zaten. Onlara söyleyecek bir şey yok. Yani güzel hisselerdeyseniz, hisselerinize güveniyorsanız şu an al sat tut bir şey, al sat yapılmaz arkadaşlar. Otur oturdu, oturduğun yerde boyutundayız. Yeni alacaklar. Yani Arase elli dokuz on üzerinde güzeldir. Bunu takip edebilirsiniz. Kristal on bir seksen şu an on bir seksen üzerinde güzeldir. Kristal'i bu şekilde takip edebilirsiniz.
A V P G'ye Avrupa Kent Gayrimenkul tek rakam vereceğim. Şu an elli üç seksen, elli iki doksan üzerinde güzeldir arkadaşlar. Başka güzel olanlardan Edip hangi rakam üzerinde güzeldir? otuz dört yirmi dört fiyat hareketinde şu an. Yani bir otuz dört elli altıyı geçmesini bekleyebilirsiniz. Orayı geçmiş mi? Geçmiş. Tek rakam vereceğim. otuz dört yirmi dört diye şu an. otuz dört on üzerinde Edip listesi güzeldir arkadaşlar. Bu rakamların üzerinde durmasını lütfen takip edin. Şok marketler hangi rakam üzerinde güzeldir diye tek rakam vermeye çalışayım. Daha o rakama ulaşmamış. Yani kırk beş doksan dört, şu an kırk beş elli dört. kırk beş doksan dördü geçince bakabilirsiniz. Ama şu an altta kırk beş yirmi ikide bir destek durumunda takip edebilirsiniz. Tam olarak güzelleşmiş diyemeyiz ama burada bir ikili dipten dönüyorum da yapabilir. Piyasanın güzelliğinin hatırına bu şekilde takip edelim. T T nokta com çok henüz güzelleşmedi. Pegasus çok güzelleşmedi. Sahol güzelleşti mi? Sahol'e bakalım isterseniz. Sahol yetmiş sekiz kırk beşin üzerine atarsa biraz güzelleşecek. Şu an yetmiş yedi yirmi beş. Doğaç güzelleşti mi? yüz seksen altı seksen ya. yüz seksen yedi yetmiş üzerinde güzelleşecek. Yani henüz al vermemiş. Çok da hisse var arkadaşlar ya. Yani böyle kaçırdım deli gibi yok öyle bir şey yani. Çok fazla e, takip edilmesi gereken ya, yani üstte bazı rakamları geçince alınabilecek hisseler var. Mesela Oyak'ta yirmi bir yetmiş, yirmi bir yetmiş altı üzerinde alınır. O rakamın altını istemeyiz. Bu şekilde hareket edilebilir diye düşünüyorum ben. Turkcell'e de tek bir rakam vermeye çalışayım. Şu an doksan dört elli. Yakın rakam vereyim isterseniz. doksan üç on, doksan dört otuz üzerinde güzeldir diyebilirim. Türk Hava Yolları sonunda bugün canlandı arkadaşlar. Son zamanlarda yaptığım yayınlarda size tek rakam veriyordum ben. iki yüz altmış altı yetmiş beş üzerinde ise güzeldir, buraya dayanın diyordum. Bugün yüzde iki yetmiş birlik bir yükseliş sergiledi. Tam olarak da al vermedi. Bakın buralardan iki yüz altmış altı yetmiş beş stoplu olmak kaydıyla Türk Hava Yolları'na bakabilirsiniz arzu ederseniz. Şu an iki yüz yetmiş dört elli. Ülker'e tek bir rakam vereyim ben. yüz on beş doksan şu an. yüz on beş altmış üzerinde yüz on dokuz hedefli olarak bakabilirsiniz arzu ederseniz. Migros neler yapıyor? Her zaman aynı rakam veriyorum. dört yüz doksan sekiz yetmiş beş üzerinde güzeldir. İlk hedefimiz beş yüz yirmi dokuz ellidir. Migros'ta durum bu. K C Hol bakın yani desteklere çok yakın. Şu an yüz yetmiş nokta yirmi fiyat hareketinde. Ee, yani çok yakın bir destek vereyim. yüz altmış sekiz elli de yani destekler ardı ardına sıralandı. K C Hol'de çok büyük de bir risk görmüyorum. Bakın şuradaki rakamların S S'ini alın takip edin isterseniz. K C Hol öyle uçup kaçmış durumda değil.
N K I uçup kaçmış durumda değil. yetmiş beş on şu an. yetmiş dört yirmi üzerinde N K I güzeldir arkadaşlar. Çimsa da öyle uçup, uçup kaçmış durumda değil. kırk dört altmış iki şu an. kırk dört yirmi sekiz üzerinde hiçbir sorun görünmüyor mesela Çimsa hissesinde. Astor, şu lacivert çizgimiz vardı. Üçgenin alt lacivert çizgisi. Oradan dönmeye çalışıyor ama çok fazla da güçlü görünmüyor. En azından laciverti aşağı kırma rakamı doksan seksen beş. Hisse şu an doksan üç doksan beş. Bu bağlamda arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Orge neler yapmış? Ee, şu an yetmiş seksen beş, yetmiş doksan, altmış sekiz seksen beş üstünde güzeldir. yetmiş nokta altmış üstünde çok daha güzeldir şeklinde Orge'de takip edilebilir arzu ederseniz. A G Hol yirmi altı doksan sekiz ya şu an yirmi altı seksen dört üzerinde sıfır sorun. Buna bakabilirsiniz arzu ederseniz. Anadolu Efes bugün bu arada Zelenski Türkiye'ye geliyormuş. Arkadaşlar bu Ukrayna'nın e, Rusya ile görüşmeleri gizli gizli Amerika ile beraber yürüttüğüne dair bir haberler geliyor bana. Umarım doğrudur. İnşallah yani dua edelim o savaş bir sonlanma yoluna girsin. En azından bir ateşkes olsun. En azından ciddi görüşmeler başlasın ama benim kulağıma, yani borsadan bağımsız söylüyorum. Tamamıyla insani açıdan söylüyorum bunu. E, gizli gizli bu üç ülke görüşüyor diye bir haberler geliyor bana. Umarım e, doğrudur. Anadolu Efes on dört kırk üç üzerinde güzel. on dört altmış üzerinde çok daha güzel. on beşin üzerine atarsa çok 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 daha güzel olacak. Bu rakamları takip edelim. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi bakın bu videoda yüzlerce hisseye bakamam sonuçta. Size şöyle bir söz vereyim ben. Bu videoya mahsus arkadaşlar. Bu videonun altında ama böyle spesifik sorular sormanızı rica ediyorum. Yani hocam şu hissenin destekleri neresi, alım yerleri neresi, satım yerleri, dirençleri neresi, kademe yerleri neresi türü hisse bazlı spesifik sorular sorarsanız bana bu videonun altında söz veriyorum. Bütün sorularınıza cevap vereceğim. Oldu mu arkadaşlar? Şu an yüzde bir nokta kırk iki artıda borsamızı dirençte bırakıyorum ve iki tane rakamı da vermiş oldum. O iki rakamı hep beraber geçip geçmeyeceğini takip edelim. Umarım çok daha güzel bir borsa günü olur. Yani şu yeter mi? Aslına bakarsanız yetmez. Yani bu yükseliş insanların e, sancılarını dindirmek için yetmez. Bunu da biliyoruz ama umarım daha iyi olur. Yoksa ben e, borsa yükselecek mi, düşecek mi? Bunu nereden bileyim? Bunu bilebilen bir insan değilim zaten. Ben sadece borsa ne yaparsa biz nasıl hareket edebiliriz bu boyutu ya da ben nasıl hareket edebilirim bu boyutu değerlendirmeye çalışan bir insanım. Yoksa hiçbir zaman hey yo ben bildimci bir insan olmadım. Peki böyle güzel borsada bırakayım ki e, borsa düşecek olursa sizden biliriz. E, Marmaris'ten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, bereketli umarım. Çok daha güzel bir kapanışla bugünü bitiririz ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.